Petty adında sevimli, tüylü bir köpek, Arjantinli Vere del Pino topluluğunda yaşayan komşular arasında iyi bilinirdi. İnsanlar Petty'yi çok severdi. Çünkü çok sakin bir köpekti ve her zaman bölgenin tüm parklarında ve caddelerinde tarif edilemez bir neşeyle dolaşıyordu. Ancak bu köpeğin yaşamı her zaman iyi değildi. Ne yazık ki Vere del Pinot bölgesinin sakinleri bu küçüğün huzur içinde hayatta kalması için ihtiyaç duyduğu tüm konforları ona her gün sunamadı. Yine de Petty kendi başına kendine bakmak için risk almaya karar verdi. Bir gün günlük geçimini sağlamak için çöpleri karıştırırken dikkatini çeken bir ses duydu. Petty meraklı sese neyin neden olduğunu anlamak için bir yığın çöp yığınını kaldırmak zorunda kaldı. Saatlerce insanlar tarafından terk edilmiş enkazı dişleriyle zahmetli bir şekilde çıkardıktan sonra Petty bir yığın enkazın altında küçük, sevimli bir bebek gördü. Petty'nin küçük yavruları ve geniş bir ailesi vardı. Annelik içgüdüsü güçlü olsa da köpek tanık olduğu tüm trajedilere öfkeliydi. Bu yüzden bebeği kurtarmak ve o korkunç, kokuşmuş, karanlık yerden uzaklaştırmak için cesurca yanında sürüklemeye karar verdi. Bebek ve köpek gecenin çoğunu bölgenin sokaklarında dolaşarak geçirdiler. Köpek ve yavruları küçük bebeği sahiplendi ve onu bir aile üyesi gibi ısıttı. Evinde oturanlardan biri olan biten her şeyi duymaya başladı. Paniğe kapılarak sokakta bir anne ve çocuğun başı dertte sandı. Gürültü çok yüksekti ve adı Alejandra olan bu kadın ne olduğunu anlayamadı. Çünkü insan çığlıklarını duyabilmesine rağmen köpeklerin havlaması da vardı. Bir çocuğu ısıran kişinin kuduz bir köpek olduğunu hayal etmesine rağmen Alejandra birinin başına ciddi bir şey gelmesinden korkarak hızla binayı terk etti. Garip sesin geldiği yere vardığında manzaranın düşündüğünden çok daha garip olduğunu fark etti. Alejandro tanık olduğu şeyin meraklı ve hatta mucizevi bir şey olduğunu fark etti. Yavrularıyla birlikte bir köpeğin çantasında çöplerle dolu küçük bir insan bebeği vardı. Alejandra hiç düşünmeden bebeği uzmanlar tarafından görülmesi için en yakın sağlık merkezine götürmeye karar verdi. Neyse ki doktorlar bebeğin sağlıklı olduğunu tespit etti. Birkaç testten sonra Petty'nin inanılmaz çabası başarılı bir şekilde gerçekleştirilmişti. Çünkü sadece küçük bebeği bir çöp kutusundan kurtarmakla kalmamıştı. Aynı zamanda onu kurtarmayı ve herhangi bir darbe almadan veya maruz kalmadan onu güvenli bir yere götürmeyi başarmıştı. Ancak gerçeklerin daha gerçekçi bir bakış açısıyla analiz edilmesi gerekiyordu. Çünkü tanık oldukları şeyin yasal olarak soruşturulması ve olanlardan dolayı birilerinin yargılanması gerekiyordu.
Alejandra, bebeğin sağlık durumunun mükemmel olduğunu açıkladıktan sonra durumu polise bildirmeye karar verdi. Yetkililerin bebeğin annesini bulması bir günden fazla sürmedi. Sofia adında bir genç kadın hayatında zor bir dönemden geçiyordu. Ekonomik ve barınma koşulları yeni bir çocuk yetiştirmeye uygun değildi. Sofia zaten sekiz çocuğun annesiydi ve düzenli bir işi yoktu. Bu yüzden çocuğunu terk etmeye karar verdi. Ayrıca Sofia, çocuklarının rahat büyümesi için yeterli odası olmayan küçücük bir evde yaşıyordu. Polis, ihmal suçlamasıyla suçlanan zavallı annenin izini sürdükten sonra Sofia şu anda cezasıyla karşı karşıyadır. Küçük çocuğu bir köpek ailesi kurtardı ve bebek özel bir bakım evine götürüldü. Birkaç hafta sonra küçüğün yeni bir evlat edinen ailesi oldu. Şimdi güvende ve çok iyi bakılıyor. Yavrularının gelişimi sırasında edindiği bilgilerle terk edilmiş bebeği kurtarmak için mükemmel bir iş çıkarmayı başaran köpek, Peti'nin annelik içgüdüsü olmasaydı bunların hiçbirisi olmayacaktı. Hayvanların da tıpkı insanlar gibi çok empatik canlılar olduklarını ve en çok ihtiyaç duyduğumuz anlarda bize yardım edebilecek kapasitede olduklarını biliyoruz. Bebekle hiçbir bağı olmamasına rağmen bu köpek annesi onu terk ettiğinde onu evinde tek başına korumuş ve bakmış.